Hepinize merhabalar arkadaşlar, ben Semih, kanalıma hoş geldiniz. Müge Anlı'da bugün altmış iki yaşındaki Ayten Sevim'in şüpheli yaşamını yitirmesi konusu işlenmeye devam etti. Önceki yayına katılmayan Ayten Hanım'ın eşi Mürettin Bey ve oğlu bugün stüdyodaydı. Haberimizin detayına geçmeden önce videoyu beğenip kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Programa başvuran kız kardeşler erkek kardeşleriyle babalarının arasının bir ay öncesine kadar bozuk olduğunu, şimdi bu kadar yakın olmalarının normal olmadığını söyledi. Erkek kardeşe sorular soran Müge Anlı, Ayten Hanım'la oğlunun eşinin arasında sorun olduğunu ve görüşmediklerini öğrendi. Yaşanan sözlü tartışmaların sonunda erkek kardeş Ertuğrul Bey kızların hastanede babalarına söylediği kötü sözleri söyleyerek kızların üstüne geldi ve stüdyo karıştı. Olan bu olaylardan sonra Müge Anlı Ertuğrul Bey'e çok dokunaklı sözler söyledi ve ayrıca bugünkü programda Mürettin Bey'in evinde lavaboda duran peçetede kafaları karıştırdı. Evet arkadaşlar, konu sarpa sarmaya başladı. Sizler bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz? Değerli fikirlerinizi yorumlara bekliyorum. Siz de bize destek vermek için kanalıma abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın. Hoşça kalın.